Merhabalar sevgili yedinci sınıf öğrencilerim, ben Klasik Hoca nokta com'dan öğretmeniniz Cemal Hoca. Bu videoda sizlerle birlikte Çanakkale Seddülbahir Kahramanları isimli metnimizin tüm etkinliklerini birlikte çözeceğiz. Her zaman olduğu gibi önce hazırlık çalışmalarını çözerek başlayacağız. Sonra hemen birinci etkinliğimizi seninle birlikte çözmeye başlayacağız sevgili öğrencim. Hazırlık çalışmalarının birinci sorusunda Çanakkale Savaşı kahramanlarının fedakarlıklarıyla ilgili yaptığınız araştırma sonucu elde ettiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Lütfen hatırlayınız, biz bu araştırmayı ne zaman yapmıştık? Diğer metnin gelecek derse hazırlık bölümünde bu araştırmayı zaten yapmıştık. O videoyu görmeyenler için şimdi araştırmamızı sizinle paylaşıyorum. Sonra birinci etkinliğe geçiyoruz. Kahramanlarımızdan birinin ismi Seyit Onbaşı'ydı. Seyit Onbaşı ne yapmıştı? Çanakkale Savaşı sırasında iki yüz yetmiş altı kiloluk top mermisini sırtında taşıyarak bir İngiliz zırhlısının batırılmasında büyük rol oynamıştı. Diğer kahramanımız ise Yahya Çavuş'tu. Yahya Çavuş ise binlerce askere karşı sevgili öğrencim yalnızca altmış üç askerle birlikte Seddülbahir bölgesinde İngiliz birliklerine karşı savaşmıştı. Şehit olana kadar da savaşmaya, direnç göstermeye devam etmişti diyoruz. Bunları hatırladıktan sonra seninle hemen nereye geçiyoruz? Elbette ki birinci etkinliğimize geçiyoruz. Birinci etkinlikte okuduğunuz metinden alınan aşağıdaki kelimeleri karşılarındaki anlamlarla örnekteki gibi eşleştiriniz demiş. Şuradan hemen kalemimi elime alıyorum. Mecalsiz kelimesini sevgili öğrencim zaten kendi eşleştirmiş. Mecalsiz, güçsüz, kuvvetsiz, dermansız, takatsiz demek. Diğerlerini şimdi biz seninle birlikte eşleştireceğiz. Muhit sözcüğü çevre, yöre, etraf demekken, sükun sözcüğü sevgili öğrencim durgunluk, dinginlik, hareketsizlik, sessizlik demektir. Sükût sözcüğü ise susma, konuşmama, söz söylememe ve sessizlik anlamına gelir. Taarruz senin de bildiğin gibi hücum ve saldırı anlamına gelirken, süngü ise sevgili öğrencim tüfek namlusunun ucuna takılan küçük kılıç biçimindeki delici silahtır. Vesile ne demektir diye hemen seninle birlikte bakıyoruz. Vesile sebep ve bahane demekken, hadise ise sevgili öğrencim şöyle uzatıyorum sekize doğru, ortaya çıkan, oluşan durum, ilgi çeken veya çekebilecek nitelikte olan her türlü iş, olay demektir. Peki tayın ne demek? Tayın elbette ki asker azığı, asker yemeği demek diyorum. Hem eşleştirdim hem numaraları yazdım. Sen istediğin gibi ödevini buradan bakarak yapabilirsin diyorum. Hemen B'deki soruyu okuyorum. Bu kelimelerden dilimize yabancı dillerden geçen beş tanesini seçiniz. Seçtiğiniz kelimelerin Türkçe karşılıklarını kullanarak aşağıdaki yazı alanına bir paragraflık metin yazınız. Önce seçtiğim kelimeleri ve Türkçe karşılıklarını sana gösteriyorum. Seçtiğim kelimelerden bir tanesi hadise ve hadisenin Türkçe karşılığı olay.
Diğer seçtiğim kelime muhit ve muhitin Türkçe karşılığı çevre. Diğer seçtiğim kelime sükût ve bunun Türkçe karşılığı susma ya da susmak. Taarruzun Türkçe karşılığı saldırı, tayının Türkçe karşılığı ise asker azığı. Buradaki beş kelimeyi kullandığımız paragraf örneğimiz ise burada. Hemen okuyalım seninle. Çevremizdeki olaylar hızla kötüye gitmekteydi. Düşman saldırıya geçmişti. Herkes susmuştu. Askerler azıklarını bile yememişti. Savaşın soğuk yüzü ülkenin üstüne çökmüştü. Çoluk çocuk, kadın erkek, yaşlı genç herkes saldırının geçmesini bekliyordu. Ya istiklal ya ölüm sözüne herkes tutunmuştu dedik. Yukarıdaki kelimeleri burada seninle kullanmaya çalıştık sevgili öğrencim. Şimdi nereye geçiyoruz? İkinci etkinliğimize geçiyoruz. İkinci etkinlikte metinle ilgili tam altı tane sorumuz var. Bu soruları rahat rahat cevaplamak için ben hemen şuraya aşağıya ikinci etkinliğimi aldım. Önce ikinci etkinliği seninle cevaplayalım. Sonra üçüncü etkinliğimize tekrar dönelim. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metinden hareketle cevaplayınız demiş. Birinci soruyu okuyorum. Metnin birinci bölümünde bahsedilen askerin siperdeki gözlemleri nelerdir anlatınız demiş. Hemen cevabımıza bakalım. Silah başına emrini almış askerlerin kahramanca hiç korkmadan ölmeye gittiklerini gözlemliyor diyebiliriz. Hemen ikinci soruya geçeriz. Düşman taarruz ediyormuş haberini alan askerlerin bunu alaycı bir tebessümle karşılamasını nasıl yorumluyorsunuz? Bu sözü alaycı karşılamalarının sebebi düşmanın kazanamayacağını bilmeleri ve vatanları için ölümden korkmamaları olabilir diyoruz. Üçüncü sorumuzu okuyoruz. Fransız Generali Gouraud Türkiye'ye niçin gelmiştir? Anlatınız. Fransız Generali Gouraud Atatürk'ün misafiri olarak Türkiye'ye gelmiştir ve Fransız abidesini ziyaret etmiştir. Dördüncü sorumuz Fransız General'in Çanakkale Savaşı sırasında şahit olduğu ve unutamadığı olay nedir? Kısaca anlatınız şeklinde. Bir Türk askeri yaralı bir Fransız askerinin yarasını sarmış ve ona yardım etmiştir. General de bundan çok etkilenmiştir diyebiliriz. Beşinci sorumuz Koca Seyit komutanı tarafından nasıl ödüllendirilmiştir? Koca Seyit'in bu ödüle tepkisi ne olmuştur? Anlatınız demiş. Metni okuyanlar hemen hatırlayacak. Önce bir izin vermişti. Onu kabul etmeyince de ne yapmıştı? İki tane tayin vermişti. Ama biz yine de okuyalım. Komutanı Koca Seyit'i ödül olarak önce izinli olarak köyüne göndermek ister. Koca Seyit vatan düşman elindeyken izne gitmeyeceğini söyler. Komutanı bu sefer de ikinci bir tayin ile ödüllendirmek ister. Koca Seyit arkadaşları açken ikinci tayını yiyemez. Komutanına ya herkese ikinci tayin vermesini ya da bu tayını almasını söyler diyoruz. Hemen altıncı sorumuzu okuyoruz. Sizce Türk askerini değerli kılan özellikler nelerdir demiş. Türk askerini değerli kılan en önemli özellikler merhametli olması, onurlu olması, yardımsever olması ve vatanperver, yani vatansever olması diyoruz. Seninle birlikte ne yapıyoruz? Üçüncü etkinliğimize tekrar çıkıyoruz.
Sevgili öğrencim, üçüncü etkinlikte Çanakkale Savaşı yıllarında evladını cepheye gönderen bir ebeveyn olduğunuzu hayal ediniz. Aşağıya cephedeki evladınıza hitaben bir mektup yazınız. Mektup türünün özelliklerine dikkat etmeyi unutmayınız demiş. Ben kendimin baba olduğunu düşünerek baban Cemal diyerek bir mektup yazdım. Ne yazmışım? Hadi gel seninle birlikte bakalım. Sevgili evladım, durumun nasıl? Cephede durumlar nasıl? Biz çok şükür iyiyiz. Yalnız düşman askeri vatanı işgal ettiği için kahrolmaktayız. Siz kahraman Mehmetçiklerimiz sayesinde içimiz biraz da olsa rahat. Bize habersiz koyma. Vatanı önce Allah'a sonra size emanet ediyoruz. Kendine iyi bak. Hasretle gözlerinden öperiz dedik. Ne yaptık sevgili öğrencim? Mektup türünün özelliklerine dikkat ettik. Uygun bir hitap cümlesiyle burada başladık. Mektubu kimden olduğunu da buraya ne yaptık? Yazdık. Seninle birlikte hemen şimdi nereye gideceğiz sevgili öğrencim? Dördüncü etkinliğimize geleceğiz. Okuduğunuz metinden hareketle aşağıdaki cümleleri neden sonuç ilişkisi olacak şekilde tamamlayınız demiş. Sizler için oldukça kolay bir etkinlik. Fransız Generali Gouraud Türklerle savaştığı için çok memnundur. Çünkü bu sayede bu mert insanlarla tanışmıştır diyebiliriz. Türk askeri merhametli olduğu için Fransız askerine yardım etti diyebiliriz. Koca Seyit vatan düşman işgali altında olduğu için izinli olarak köyüne gitmek istemedi diyebiliriz ve hemen beşinci etkinliğimize geçeriz. Aşağıda on beş Temmuz Şehitler Anıtı'nın görseli yer almaktadır. Anıt ile ilgili bir araştırma yaparak elde edeceğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Araştırmamız hemen burada. on beş Temmuz Şehitler Anıtı on beş Temmuz iki bin on altı günü yapılan bir anıttır. Darbede ölen şehitler için yapılmıştır. Eski Boğaziçi Köprüsü'nün Anadolu yakasında bulunmaktadır diyoruz. B'de bize şehitlik kavramının sizde uyandırdığı duygu ve düşünceleri anlatan bir konuşma yapınız demiş. Ben sizin için hemen buraya bir konuşma metni hazırladım. Hazırladığım konuşma metnini okuyup hemen altıncı etkinliğe geçiyorum. Değerli öğretmenim, sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere şehitlik benim için ne ifade ediyor onu anlatacağım. Şehit bir ülkü veya inanç uğrunda ölen kimselere denir. Şehitlerimiz vatanımız için canlarını feda etmişlerdir. Yaptıkları bu fedakarlık sayesinde biz şimdi rahat bir şekilde bu topraklar üzerinde yaşamaktayız. Kendi hayatlarından vazgeçen bu insanları daima anmalı ve vatanımıza sahip çıkmalıyız dedik. Seninle hemen altıncı etkinliğe geçtik. Altıncı etkinlikte sevgili öğrencim Nergiz ve Ferit adlı iki arkadaş okullarından çıkarak önce aile sağlığı merkezine, sonra müzeye, müzenin ardından da şehitler anıtına gideceklermiş. Nergiz ve Ferit'in izlediği güzergah ise şu şekildeymiş. Bize gittiği yerleri anlatmış, tarif etmiş. Bu yönergelerden hareketle Nergiz ve Ferit'in yürüdükleri güzergahı aşağıdaki kroki üzerinde çizerek gösteriniz ve şehitler anıtının bulunduğu yeri işaretleyiniz demiş. Şehitler anıtı şuradaki parkta sevgili öğrencim. Şimdi yukarıdaki anlatıya göre şu mavi okları lütfen takip ediniz. Okuldan çıkıyorlar, mavi oklar yönünde ilerliyorlar ve şehitler anıtına ulaşıyorlar. B'de ise sevgili öğrencim Nergiz ve Ferit'i okuldan şehitler anıtına kadar farklı bir yoldan yürütünüz.
Bu yolu arkadaşlarınıza anlatınız demiş. Çok basit bir soru sormuş. E ben de ne yaptım? Okuldan çıkardım. Lütfen kırmızıya dikkat edin bu sefer. Ok yönünde geldiler. Altay Caddesi'nden dümdüz giderek tekrar parka ulaştılar. Okuldan çıkıp ok güzergahında Altay Caddesi boyunca parka kadar yürümüşlerdir. Yazdık ve hemen gelecek derse hazırlık kısmına geçtik. Atatürk ve milli mücadele konulu bir şiir araştırınız demiş. Benim Nazım Hikmet'in çok sevdiğim bir şiiri vardı sevgili öğrencim. Benim aklıma hemen bu araştırmada o şiir geldi. Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye Destanı'ndan çok güzel bir şiir örneğini buraya bıraktım. Sen bu şiiri ne yapabilirsin? Okuyabilirsin sevgili öğrencim. Özellikle şu dizeleri hemen tanıyacaksın. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar eğildi durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi akarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı diyor. Sarışın bir kurda benzeyen kim? Elbette ki Mustafa Kemal Atatürk diyoruz. Bu şiiri de araştırman için kullanabilirsin. Bununla birlikte sevgili öğrencim videomuzun sonuna gelmiş olduk. Sen her zaman olduğu gibi takipte kalmayı ve her zaman olduğu gibi hoşça kalmayı lütfen unutma. Hoşça kal.